Haberdar olmak, eğlenmek ve bilgilenmek için ekran başına geçen herkese merhaba diyoruz. Arkadaşlar bültenimiz yine bomba gibi haberlerle dopdolu. Ama biz bültenimize geçmeden önce bakalım tarihte bugün acaba neler olmuş? Şöyle takvimden bir yaprak koparalım, sonrasında haberlerimize devam edelim, olur mu? Takvim yaprağımıza baktığımızda 1919 yılında bugün Erzurum Kongresi'nin başladığını görüyoruz arkadaşlar. Ayrıca 1939 yılında bugünse Hatay Türkiye'ye bağlanmış. Arkadaşlar şimdi çok ilginç bir haber geliyor hayvanlar aleminden. Bizim nasıl isimlerimiz var, birbirimize seslenirken bu isimleri söylediğimiz zaman birbirimize bakıyoruz. Tıpkı bizim gibi yunusların da birbirlerine sesleniş biçimleri varmış. Onların isimleri birer ıslığı çağrıştırıyor olsa da hepsi o sesi duymadan kesinlikle tepki vermiyormuş. Yunuslar denizlerin sevimli olduğu kadar ilginç canlıları değil mi arkadaşlar? Yeni bir araştırma bu deniz memelilerinin insanlara düşünülenden daha da yakın olduğunu ortaya koymuş. Araştırmacılar şişe burunlu yunusların çıkardıkları farklı sesler üzerine yoğunlaşmış ve her yunusun kendine özgü bir ses çıkardığını belirlemiş. Islığı andıran bu seslerin yunusların kendi isimleri olduğu ve isimlerini sürüdekilerle iletişim kurmakta kullandıkları görülmüş. Yeni sesleri en hızlı öğrenen hayvanlardan olan yunuslar doğduktan birkaç ay sonra tanınmasını sağlayacak isim ıslığı geliştirdiği belirtiliyormuş. Tanıdıklarının ıslıklarını duyan yunuslar hemen tepki verirken tanımadıkları yunuslardan gelen ıslıklara ise hiç tepki vermiyorlarmış. Kendilerine yöneltilmeyen mesaj aynı sürü içinde olsalar bile buna itibar etmiyorlarmış. Yunuslar bazı papağan türleri dışında birbirlerini tanıyabilmek için böyle bir yöntem geliştirdiği belirlenen ilk hayvan grubuymuş. Hayvanlar alemi ne kadar ilginç değil mi arkadaşlar? Bunun gibi daha neler var? Siz bizi izleyin, bakın daha nelerden haberiniz olacak. Şimdi bültenimize şöyle eğlenceli bir internette tıklanma rekorları kıran o eğlenceli kısa filmlerden biriyle devam edelim. Neşemiz yerine gelsin. Sonrasında haberlerimizde yine buradayız.
Şimdi Berber Sinan amcaya gidiyoruz. Berber Sinan amca arkadaşlar diğer berberlerden onu ayıran ilginç bir özelliği var. Kendisi ahşap sanatıyla ilgileniyormuş, ahşaptan oyuncaklar yapıyormuş ve kendisine tıraş olmaya giden arkadaşlarımıza da bu oyuncakları hediye ediyormuş. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde berberlik yapan Sinan Memi ahşap malzemeleri birbirinden güzel oyuncaklara dönüştürüyor. Topaç, kağnı, traktör, ahşap oyuncaklar Manisa'nın Turgutlu ilçesinde arkadaşlar, başta söylemiştik, Sinan Memi'ye ait. Sinan amca ahşap oyuncak yapımına çocuk yaşta merak salmış. Memi yaptığı oyuncakları da tıraş ettiği arkadaşlarımıza hediye ediyormuş. Etrafımızda böyle berberler olsa ne güzel olur değil mi? Hem tıraş olmaya gidiyoruz hem de bir kağnı, bir topaç ya da bir traktör alıyoruz. Çok hoş olurdu gerçekten. Arkadaşlar ekranlarınıza günlerdir Şimdi Düşünme Zamanı 2013 sergisini getiriyoruz zaten. Arkadaşlarımızın teknoloji tasarım dersinde yaptıkları bu projelerden oluşan bu sergi teknolojinin hayatımızı aslında ne kadar da kolaylaştırabileceğini gözler önüne seriyor.
Projemin ismi Ekomak. Ekomak isminden de anlaşıldığı gibi çamaşır yıkarken enerji tasarrufu yapmak için yapılmış bir projedir. Ekomak'ta akü motoru çalıştırırken aynı anda dinamoda çalışmakta ve kesintisiz güç kaynağı ile aküye enerji depolanmaktadır. Böylece çamaşırlarımızı yıkarken daha az enerji harcamaktayız.
Arkadaşlar akşam oldukça, saatler ilerledikçe hepiniz şöyle bir güzel bir uyku çekmenin hayalini kuruyorsunuz değil mi? Biz araştırdık ve bir haber hazırladık. Sağlıklı uyku acaba nasıl olur diye uzmanların da görüşlerini içeren haberimiz ekranlarınızda. Uzmanlar her uykunun insanı dinlendirmediği konusunda bizi uyarıyor. Eğer sağlıklı bir uyku uyumazsak sabah uyandığımızda değil dinlenmek, yorulmuş bile olabiliriz arkadaşlar. Bakalım doktorlar bize bu konuda neler öneriyor? İlk olarak uyumadan önce ılık bir duş almak hem sağlığımız hem de rahat bir uyku çekmek için çok önemliymiş. Ayrıca her akşam aynı saatte uyumak ve her sabah aynı saatte uyanmak da yine bir o kadar önemliymiş. Uyumadan önce yemek yemek sağlığımız açısından tehlikeli olabilir diyorlar. Akşam yemeğimizi yatağa yatmadan 2 saat önce yemiş olmamız bizim için en sağlıklı biçimiymiş. Bunlar sağlıklı bir uyku için uzmanlar tarafından verilen birkaç öneri. Bizden söylemesi diyelim artık.
Arkadaşlar yaz sporları her zaman benim biraz daha ilgimi çekmiştir. Çünkü suyla olan sporlar değil mi? O yüzden suyla olan sporları ben daha çok seviyorum. Şimdi hem suyun hem de uçurtmanın olduğu bir spor gelecek ekranlarınıza. İçindeki heyecan da cabası. Uçurtma uçururken hiç şununla birlikte havalansam diye düşündünüz mü arkadaşlar? İşte bu spor tam da onu çağrıştırıyor. Kiteboarding güçlü bir uçurtma ve küçük bir sörf tahtası ile beraber sörfçüye su üzerinde özgürce hareket etme olanağı sağlıyor. Kiteboard dünyada ve Türkiye'de bu özellikleri sebebiyle büyük bir hızla yaygınlaşıyor ve popülaritesi gün geçtikçe de artıyor. Kiteboard'la güvenli bir şekilde tanışmak için de bir profesyonele danışmak en iyisi. İlk derste rüzgarın etkileri, ekipman terminolojisi, yer seçimi gibi konular üzerinde çalışılıyor ve sonra da küçük boyda bir uçurtma ile alıştırmalar yapılıyor. Eğitmen tarafından hazır görüldüğünüzde de gerçekten kiteboard yapmaya başlayabilirsiniz. Bu tarz eğlenceli ve ilginç sporları araştırmaya ve ekranlarınıza taşımaya devam edeceğiz. Hayvanlar alemine gittik, spor dünyasına gittik, suya da daldık çıktık arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Bugün gazetelere göz atamadıysanız şöyle biz sizin için gazeteleri inceledik ve kıpır kıpır küpürleri ekranlarınıza taşıdık. Bakalım hangi haberler bizi bekliyor. İlk başlığımız karettalar denizle buluştu diyor. Mersin sahilinde deniz kaplumbağaları yumurtadan çıkmaya başlamış arkadaşlar. Bir süre kumsalda yürüdükten sonra ise denize sağ salim ulaşabilmişler. Bu arada karetta karetta cinsi kaplumbağaların Türkiye'deki 22 üreme noktasından 5 tanesi Mersin'de bulunuyor. Köylere çocuk parkı diyor ikinci başlığımız. Aksaray İl Özel İdaresi köy meydanlarına oyun ve dinlenme alanları yapmaya başlamış. Böylece arkadaşlarımız parkta oynamak için şehir merkezine kadar gitmek zorunda kalmayacaklarmış. Bu çok güzel bir haber değil mi? Son başlığımız trafikte fillere saygı diyor. Evet evet, yanlış duymadınız. Eğer trafikte bir fil görürseniz lütfen ona yol verin. Tabii bu kural eğer Güney Asya ülkelerinde yaşıyorsanız geçerli. Çünkü bu ülkelerde filler gerçekten de sokaklarda dolaşıyor. Hatta Güney Asya'daki bir ada ülkesi olan Sri Lanka'da filler rahat rahat nehre girip gelebilsin diye trafik belli saatlerde tamamen durduruluyor.
Bakalım arkadaşlar, yarın acaba yurtta hava nasıl olacak? Yarın dışarıya çıkarken ne gibi önlemler almalıyız? Sonrasında da muhabirimize bağlanacağız.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi güneşli. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi güneşli. Akdeniz bölgesi güneşli.
İstanbul'dan Rümeysa Gülrek şu anda hattımızda. Rümeysa merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Rümeysa?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biz de çok iyiyiz Rümeysa. Rümeysa, nasıl geçiyor yaz tatili? Neler yapıyorsun?
Çok iyi geçiyor. Arkadaşlarımla bol bol geziyorum.
Hı hı.
Genelde arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Ara sıra da kitap okuyorum.
Ara sıra da kitap okuyorsun. Peki neler yapıyorsun? Arkadaşlarınla yaptığın ilginç şeyler var mı? Oyun oynamaktan başka mesela?
Oyun oynamaktan başka geziyoruz bol bol. Yani oyun oynuyoruz başka. Evet, denize gidiyorum.
Hı hı. Bir de Rümeysa bizi aradığında söylemişti arkadaşlar. Şimdi aklına gelmiyor. Film çekiyormuş arkadaşlarıyla Rümeysa. Gerçekten evet, onu burada da söylemeni istedim.
Ha, evet.
Özellikle o yüzden sordum Rümeysa. Çok güzel film denemeleri var Rümeysa'nın, varmış daha doğrusu.
Evet.
Eğer siz de böyle içinizden gelen böyle şeyler varsa denemekten hiç korkmayın arkadaşlar. Ortaya mutlaka güzel bir şeyler çıkacaktır. Öyle değil mi Rümeysa?
Evet, bence de.
Peki Rümeysa, şimdi yaz geldi. Evet, oyun oynuyoruz, birçok şey yapıyoruz. Ama bir de yaz mevsimine göre dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Mesela beslenme bunlardan bir tanesi değil mi?
Evet.
Mesela neler yapmalıyız yazın acaba?
Yaz günlerinde bol bol su ve meyve tüketmeliyiz. Ağır ve yağlı yiyeceklerden uzak durmalıyız. Ayrıca asitli içeceklerden de içmemeliyiz.
Evet, yine onlardan da uzak durmalıyız değil mi? Aslında yağlı yiyeceklerden neden uzak duruyoruz?
Evet.
Çünkü bu sıcaklarda bizi daha fazla rahatsız edebilir. Midemizi de bizi de.
Evet.
Evet ama
Ve buradan ayrıca sokak hayvanları için bir kap su koymayı da unutmayalım.
harikasın Rümeysa. Benden önce davrandın biliyor musun? <laughs> Her gün yayında ben bunu söylüyorum ama bu sefer sen benden önce davranmış oldun. Bu sıcak havalarda nasıl bizim su ihtiyacımız oluyorsa, bizim onu karşılamamız gerekiyorsa yine hayvan dostlarımızın da su ihtiyacı oluyor ve bizim kapımızın önüne koyacağımız bir kap su onlar için hayati önem taşıyor olabilir değil mi?
Evet.
Evet Rümeysa, çok teşekkür ediyoruz sana görüşlerini paylaştığın için. Hadi göndermek istediğin selamlar varsa onları alalım.
Ben teşekkür ederim.
Buradan bütün arkadaşlarıma selam gönderiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. O zaman bizden de buradan sana kucak dolusu sevgiler, selamlar ve bu ayın TRT Çocuk Dergisi diyoruz. Teşekkürler Rümeysa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rümeysa arkadaşınızla çok güzel sohbet ettik. Eğer siz de bizim yayınımıza bağlanmak, böyle Rümeysa arkadaşınız gibi bizimle sohbet etmek, buradan görüşlerinizi bildirmek, sesinizi duyurmak istiyorsanız yapmanız gereken gayet basit. Hemen telefonu kaldıracaksınız. 0212 381 12 25 numarasını çevireceksiniz. Veyahut internetten ulaşmak istiyorsanız da haberinolsun@trt.net.tr adresinden bize dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar Rümeysa arkadaşımızla konuştuk. Evet, beslenme ile ilgili birçok şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Ancak yazın sıcak havalarda güneşe karşı da önlemimizi almamız şart diyoruz. Onunla ilgili ne yaparız arkadaşlar? Dışarıya çıkarken, daha doğrusu 11 ile 4 arasında eğer işimiz yoksa sabah 11'den öğleden sonra 4'e kadar dışarıda çok fazla bulunmamaya dikkat edelim. Çünkü o saatler güneşin tam tepede olduğu ve ışınlarının tam olarak dünyaya dik düştüğü saatler. İşte o saatlerde arkadaşlar güneşin zararlı ışınlarına daha çok maruz kalacağımızdan mümkünse eğer işimiz yoksa dışarıya çıkmayalım. Eğer ki çıkmamız gerekiyorsa da yanımıza mutlaka önlemimizi, şapkamızı veya şemsiyemizi bulunduralım diyoruz. Ve bu akşam da sizlere Kimin Tarlası'yla veda ediyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın TRT Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal.